Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Last Day on Earth'e devam ediyoruz ama gardırobu yaptım en sonunda. Ve en son çıkardığımız şu çanta, kıyafetlerimiz falan gördüğünüz gibi buradan. İç çamaşırını siyah yaptım çünkü siyah daha güzel oluyor bence. Çantamı şu an bu yapmayacağım çünkü bunların ikisi yakışmıyor. Bence bunlar daha havalı oldu böyle. Şöyle göstermem gerekirse böyle bir sürü de çanta var. Şu çanta da aslında güzel, yani Leshen bu on beşinci sezonda veriliyordu. Ve çok da güzel oluyor. Neyse, onları bunları boş verelim ve artık video başlayalım. Ama en güzeli bu kırmızı kedi, onu da söyleyeyim. Şimdi sezonda kasılacağız. Ee, söylediğim gibi şu benim en sevdiğim şey kırık. Onu almak için çok uğraşacağız bugün. Hadi bakalım başlayalım. İlk önce şöyle envanterimi göstereyim. Böyle bunları aldım. Ee, yani çünkü ne, ne olacağını bilmiyorum. Hazırlıklı olmak için e, biraz daha yemek alacağım. Daha doğrusu havuç. Havuç çünkü bayağı iyi can dolduruyor. Kalmadı galiba daha çok havuç. Şunları da havuç için koyalım. Tamam, yirmi tane daha varmış, alalım. Çünkü her can dolduran şey bizim için önemli. Medkit almayacağım. Çünkü gerek yok. Tamam, bir de ne olur ne olmaz diye bir tane daha yakıncı alacağım. Çünkü yakıncı silah almadım yanıma çok. Daha doğrusu hiç almadım. Ee, o yüzden e, şimdi gidebiliriz. Yani yakından değil de daha çok e, ne bileyim uzakçı oynamaya çalışacağım. Tamam, e, şimdi Eko'ya bir gidelim ilk önce. Çünkü Eko'ya gitmeden fabrikaya gitmenin bir anlamı yok. İlk önce Eko'dan ne, ne var ne yok bir görelim. Ondan sonra fabrikaya gideceğiz. Ben e, videoda, video dışında sezon görevlerini yapacağım. Yani bugün asıl amacımız e, bir dakika. Bu çok sesi var. Oyunun sesi bence biraz rahatsız edici oluyor. Şuradan bir dakika, orada bir olay var, ona bakalım. Şu dağınıklığa bak, buradan kim sorumlu? Doğru adres aldığından eminsin, öyle değil mi adamım? Tam da olmam gereken yerdeyim. Yapılacak çok iş var. İşte, ihtişamlı Moss garızı. Tamam. Peki abi. Sorun değil. Onu bir şekilde adam edeceğiz. Başka bir olay yoksa. Diyorsan benim bir şey. Bu neymiş? Kazıcıları on beş saniyeliğine hasır almaktan koru. Ha tamam. Şimdi bunlar da geldi artık. Ee, şuraya bir bakalım. Rafineleri etkinleştiremiyoruz. Bir zombi öldürmemiz gerekiyor çünkü. Şuraya bir bakalım ne var ne yok. Ee, bir adam vardır hani önceki glob veren adam gibi. Yani her şeye bakmak gerekir.
Sonra da ineceğiz zaten. Tamam, hiçbir şey yokmuş, inebiliriz. Şimdi ee, şöyle buradan bir görevlere de bakayım. Neler varmış bugün. Yüzbaşı kamptaki pisliklerden çok rahatsızım. Görevi alayım. Bir dakika, neymiş? Ha, böyle temizleyeceğiz. Okey. Bu biraz e, kısaymış, onun için şu an yapacağım. E, şöyle. Şurada çöpler var. Hızlıca bunları halledeyim. E, çünkü bunlar kısa şeyler. Birkaç tane daha var. Bu değil. Herhalde şuralarda da var. Emin değilim ama. Yok, buraya koymamış. Çöp falan. O zaman biraz daha geri taraflarda olacak diğerleri de. Hmm, okey. Şu taraflarda bir şeyler olmalı. Çöp falan. Yani olmalıysa burada olmalı. Yani burası çok boş bir yer çünkü. Heh, şurada var. Ve son bir tane daha kaldı ama o nerede? İşte onu bulmalı. Hayır hayır. Şu çok acıkıyor. Bizim adam. Üç tane bak, şuralar normal. Ama başka bir yerde yok. Bir dakika, onu ben bulup geleyim. Evet arkadaşlar, buldum. Yüzbaşının dibindeymiş. Yani çok saçma. Evet, e, şimdi geldim. Şurada oha. Evet, şuradakileri alalım. E, şurada bir kışkırtma var. Yok, değil almamalıyım ya, bir dakika. Elime bir tane yakıncı alacağım. E, ama burada da meşeler var, onun için e, getirdim. E, bu ne onun adı, baltayı. Bana yiyecek bir şeyler getir, o zaman konuşuruz diyor. Şurada da bir tane abimiz saklanıyor. Kimdir nedir bilmiyorum. Yiyecek istiyormuş bizden. Yanında bir şey var mı dökül bakalım. Hadi ben bu abimize yemek vereceğim. Zaten her gün bildiğiniz gibi konserve yiyecek veriliyor. O yüzden sorun yok. Ee, bu kadar mıydı yani?
Ha, Eko kazı alanında görüşecekmişiz bu abimizle. Abimiz midir ablamız mıdır bilmiyorum ama. Şimdi şu pişkin şişkini şurada bir alayım ben. Oh. Çok iyi. Kötü oldu bu. Çünkü iki tane pişkin şişkin her zaman. Çok kötüdür. Bunlar iki tane olunca fena halde zor oluyorlar. Neyse, diğer pişkin şişkine bu demek olduğu için bizim de biraz daha e, işimizi kolaylaştırdı açıkçası. Zırhlarım iyi bu arada, yoksa e, bunlar bizi biraz zorlayabilirdi. Sargı bezi yapalım hemen bir tane. Şöyle onu da basalım. Tamam, şimdi buraya geleceğiz. Aa. Ha bu arada artık zombilerin de kıyafetleri değişmiş. Bravo. Valla iki piş-, pişkin şişkin kestik, hemen bitti silah. Şurada bir e, kutu var, onun için bir tane kemer veriyoruz. Yanında kemer getirmiştim zaten, onun için çok sorun olmadı. Yine bize bir bomba veriyor. Şundan veriyor, bunun ne olduğunu hala bilmiyorum. Buraya aslında balyozla gelmekte fayda var. Arkadan vurunca bayağı bir canları gidiyor çünkü. Böyle böyle keserdik onları aslında. Şuradan da bu arada çıkılabiliyormuş, gördüğümüz iyi oldu. Başka bir olay var mı diye yine bakacağım ama şu adamı kestikten sonra. Şu kapı bildiğiniz gibi açılmıyordu. Ee, ilk bakma bölümünde sürüngen. Tamam, yerdeyken iyi vurduk ona, o yüzden bize çok şey yapamayacak. De, diyeceğim de zaten sürüngenler hiçbir şey yapamıyor. Diğer taraftan kilitlenmiş diyor. Şu el bombasını gerçekten çok merak ediyorum. Ha böyle. Tamam, öğrenmiş olduğumuz güzel oldu. Bir tane bombadan da bir şey olmaz. Vermemiz bizim çok da bir sorunumuz yol açmaz. Zaten her buraya geldiğimizde alıyoruz. Güzel bir seviye daha atladık. Her şeyimiz bitti artık. Yani hadi bunu alalım. Ha, en azından iş yapar. Aa. Şu da bitsin de. Biraz buna yumrukla dalacağım. Sonra varsa silah Çekeceğim şeyden. Kutudan. Bakalım. Silah var mıymış yakıncı? Satır var diye biliyordum. Evet, varmış hala. Satır çok bulunur da yapılır da, o yüzden alırken hiç şey sorun yapmıyorum. Ne istiyormuş? Hmm. Mesela zırhsız devam edeceğiz demek oluyor yani bu. Hiç oraya bulaşmayacağım. Çünkü gerek yok. O zaman ee, galiba burada başka bir şey kalmadı. Buradan gidelim. Ne olur ne olmaz, zaten bir şey kalmadı da belli. Aslında bir zırh yapsak güzel olabilirdi de. İşte eşyalar evde kaldı. Eko bir kazanına yeni bir adam daha gelecek bu arada. Ve işte e, asıl gitmek istediğim yer burasıydı. Bu envanter, o yüzden bu kadar çok eşya almıştım. E, şimdi buraya gidiyoruz. Hadi bakalım. Zırhı da aslında bu yüzden istiyordum ama şu an çok da gerek yok. Alex'i yanına al diyor. Alex abiyle bir şey yapacağız. Ama ne? Bakalım. Ben de hiç e, gitmemiştim. Zaten daha yeni çıktım. Yani e, eğer önceden çok gidip gelseydim e, bunu daha önceden yapabilirdim. Ama ilk geldiği gün oynayamamıştım. Bu arada bununla ilgili şu an bir şey yapamıyoruz galiba. Hesaplarım, onların konuşamadım. Hesaplamalarım doğru değil gibi. O kadar yaklaşman gerekmez. Peki korona var, o da biliyor. Gerekli parçaları atölyenin yakınından bulacağız. Bu arada titanyum zırh parçası. Çok iyi. Ölmemek önemli. Şimdi bakalım, toparlayalım. Buradan zırh. Ne onun adı, çöp mudur? Parça mıdır? Onları. O arkada bir tane var. Alacağız şimdi hepsini. Şöyle gidersek. Şurada bir çöp vardı. Hayır. Aç zombiymiş bu, çok sorun etmez. Bravo'nun da şeyi var aslında ama. Of. Yavaş olun.
Buraya daha fazla yakıncıyla gelmek, gelmem gerekiyordu aslında. Bunlar biraz yetersiz kalıyor. Şöyle şunları yiyelim. Ha, eşya bulundu diyor yani, bir şey de vereceği yok da. Oğlum bir şey alacağız ya, bir stop. Abi, daha çok pişkin şişkin kurtun zırhı ee, ne vurduğu için e, bize çok bir zararı olmuyor. Havucum kalmadı ya, bekle. Şuraya da biraz havuç koyalım. Şunu ille de kesmem lazım zaten. Oha. Oha. Sürü oldular birden. Evet. Tamam. Ee, bayağı bir yemek stoğumuzun içine ettiler. Neyse şu an onu da alırsak bir tane kalıyor. Pişkin şişkin var şurada, onu da alalım. Ya inanılmaz fazla yakıncım var. Hiçbirisini al almadan gelmem de. Kötü olmadı değil şimdi. Hop yavaş yavaş oğlum. Bütün zırhım da gitti zaten. Şöyle yapalım. Bu zırhsız olmayacak. Ben biraz bitki lifi toplayayım. Yok yok, bitki lifi. Tamam, şunu da alalım yoksa bitki lifini alamayacağız. Tamam. Ee, kaç tane bitki lifi istiyormuş? Karga pantolon. Üç tane bitki lifi. Tamam, aldık. Bir tane pantolon yapalım. Şöyle giyelim onu da. En azından bir zırhımız olsun. Böyle de olmaz. Tamam, sende ne varmış? Alalım. Şimdi bir yer kaldı, orası neresi işte onu merak ediyorum. Heh, şu. Ben burayı biliyorum.
Burası biraz büyük. Şunu at işte. Kendi adamlarına zarar veriyor. Hop. Tamam. Çok güzel. Şu an bir tane pişkin şişkinle beraberiz. Şunu alırsak e, hiçbir zorluk kalmayacak. Bu arada yirmi beş vuruyor bir skill'i. Silah da bozuldu. Ve zaten e, görevimiz biteceği için artık e, diğer silahlara başvuracağız. Ve evet, ölümsüz dahi e, görevinin bir kısmını daha yapmış olduk. Şunun bravo kartını boş ver. Yani bu hiçbir işinize yaramaz. Siz de boşuna almayın. Ben yine bir zırh için e, şunları alacağım. Ne olur ne olmaz. Bitki lifi önemlidir. Şimdi Alex'e döndük. Mükemmel, tam zamanda fırtına başlamak üzereydi. Bence bu köleden çok iyi bir paratoner olur. Ne olduğunu bilmiyorum o kelimenin. Sen o işi yap, ben de seni Bodrum'da bekliyor olacağım. Kablolarımı bağlayayım. Yapma. Kabloları bağlamak için ne gerekiyor acaba? Ha, tamam, ben de bir şey sandım. Bodrum'a inip Alex'le konuşacağız. Sonra da Prototype öldüreceğiz ve bitecek. Prototype çok vuramıyor. Ama yedi yüz canı var. O yüzden biri bizi biraz zorlayacak. Yani bildiğiniz bir silah bitirdik zaten. Yani şimdi şuraya gideceğiz. Alex'e diyeceğiz ki kahrolası terminal çalışmıyor. Şurada da prototype var. Eski jeneratör yine sorun çıkartıyor. Bana jeneratör getir demesedim. Bodrum'daki jeneratörü tamir edeceğiz. Hızlı çürüyenden şunu da alıp kendimize bir de üst zırhı yapalım. Tamam, güzel. Ya ne olur ne olmaz. E, oduncu ceketimizde. Öf, işte ben de burada bir yer zordu diyorum da burasıymış.
Aslında onu görünmeden gidebilirmişim ama. Hmm, parça isteme benden. Şimdi kablo, tekerlekli şeyler ve bundan. İnşallah vardır. Kablo, lastik parçalar. Hadi abi. Civata. Hayır, bir tek civata mı var? Yapma gerçekten. Ya eve gitmek şu an hiç istemiyorum. Enerjimi de harcamak istemiyorum. Ama yani şu an bu çok kötü oldu ya. Peki gideceğiz o zaman. Belki oradaki kapıdan bir şey çıkar. Arkadaşım kesin. Bilemeyiz. Ya oradaki eşyalar çıkmaz tabi de. Yani dedim. Ama yine de eşya çıktı mı çıktı yani, şimdi boşuna açmadık. Orayı açalım, belki oradan bir şey çıkar. İçine girdi adam yani. Hadi abi onun eşyaları verirsin sen. Gerçekten bunun için mi bana o kadar şey çektirdin? Bro. Şu motor parçalarını falan alacağım da bir dakika. Şuraya bir gidip harcayalım onları. Tamam, e, sorun yok, eve gitmeyecekmişiz zaten. Abi şunu alır mısın? Boşu boşuna damage yiyeceğiz ya. Şimdi M on altı kaldı, onu da e, diğer adamı. Tamam, e, şimdi pompalıyı çekeceğim. E, zaten e, eşyalar bittiği için şuradan şunu alalım. Bir de bunu alalım. Yeter. Hadi bakalım. Başlayacağız. Ee, Alex'in yanına mı gitmemiz lazım? Bence yine öyle, öyle yapacağız. Neyi çalıştırıyorsun? Aa, robot. Evet. Hadi bakalım. Ee, ne yaptın? Her şeyi onarmalıyız.
Abi. Prototipmiş. Ha. Abla ben elektrikliyim de şu an. Nasıl kontrol edeceğim? E bu kadar mı? Ha, bize bundan veriyor. Tamam. Yani bu görevi boşuna yapmadık. Şunu almak istiyorum aslında, mini bir Uzi. Ee, bundan ne çıkıyormuş? Bundan çok bir şey çıkmıyor. Onun için istemiyorum da bir Uzi alsak aslında şeyi yaparken güzel olur. Oradaki görevi. Buradan almamız gereken hiçbir şey kalmadı. O yüzden gidebiliriz. Evet. Güzeldi. Yani bu bölümde bayağı bir şey yaptık. Şimdi şuradan çıkalım. Şu animasyonu güzel yapmışlar mesela ama e, o kapı açılma animasyonunda maalesef biraz e, adam kapının içine giriyor. Hani onu ayarlamaları lazımmış. Hani tam kapı açılırken adam kapı açıldıktan sonra girmeli ve biz ondan sonra kontrol etmeye başlamalıyız. Ve işte abi şu yağmuru getirdikleri o kadar iyi olmuş ki. Şu çok havalı abi, şuna bakın. Of. Çok güzel duruyor bence. Evet, e, o zaman bugünlük videomuz buraya kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.